Evet arkadaşlar, bugün köye geldik. Size etrafı göstereceğim. İlk önce bunu kırdım. Bunlar böyle. Şuradan girelim. Bakın kedi var. Burada odunlar var. Şöyle gidelim. Bak bu da ay!
O ne?
Bir yılan mı?
Yılan mı acaba? Bakalım. Evet arkadaşlar, o yılan. Miray.
Ha?
Ne o?
Yılan.
Al çubuk, al çubuk. Elinden çabuk al. Dikkat et. Dürt onu.
Ne yapıyor?
Dürt. Dürt. At onu. Ha!
<laughs>
Aa. Yakala, korktuk.
Ölmüş mü?
Bilmem, ölmüş mü acaba? Al bakayım.
Ha? Ölmüş belki.
Aa, bak bak kedi. Evet arkadaşlar, kedi. Koy, evet. Kedi yılana doğru gidiyor.
Bu etrafında dönüyor.
Evet arkadaşlar.
Kedi ne yapacak acaba?
Kedi yılan yakalayacak. Evet.
Yılan ölmüş olabilir.
Bakalım ne yapacak? Ölmüş olabilir, evet. Alalım mı onu?
Almayalım.
Kedi korktu mu acaba?
Bilmiyorum.
Neyse, o onu yesin. Yer mi, oynar mı, ne yapar bilmiyoruz. Evet. Ne yapıyoruz Miraycığım?
Köy tanıtımı.
O hala onu şey yapıyor. <laughs> Aha, aldı.
<laughs> Ölmemiş herhalde.
Canlı olabilir.
Evet. Bazı yılanlar korktuğu için hareket etmiyor çünkü.
Ölü taklidi yapıyor olabilir.
Evet.
Evet.
<laughs>
Ah, korktum.
Kedi hala onu oynuyor. <laughs>
Neyse hadi biz kaçalım mı bize zarar vermeden. Kardeşini al. Bir de şeye doğru gidelim.
Gelmezse.
Dereye de gidelim. Arkadaşlar gösterelim dereyi.
Kedi onu da bıraktı.
Hadi.
Bizim kalmış.
Bizi bekle. Evet arkadaşlar, şu an köydeyiz. Kışın ortasındayız ama yani gerçekten yazdan kalma bir hava var. Çok güzel. Şöyle üstüne. Şöyle. Ve deremiz de burada. Çok güzel balıklar var içinde.
Evet arkadaşlar, görmeyeli dere bayağı bir dolmuş. Taş atacağım.
Görmeyeli dere bayağı bir büyümüş.
<laughs> Düşersin aşağıya.
Bunları da atmayacağım. Sadece ben bulmuştum ama bu benim işime yaramaz. Lütfen. O yüzden dereye atayım. Arkadaşlar bakın, derenin içine gömüldü. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar. Çok bir yer yok. Ben gezeyim mi? Evet. Böyle. Evimiz böyle. Şimdi bu tarafa doğru gidelim. Bu tarafa doğru gidiyorum. Derenin yolunu da göstereyim belki. Bakın. Şu köprüden geçiyoruz. Köprünün girişi de orada. Böyle buradan gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Dereye ulaşıyoruz. Neyse. Ne kadar uzaktayım. Baba, ben şunları tanıtayım mı?
Hepsini bir anda değil, videoyu çekmez oraları.
<laughs> Çeker.
Kardeşim gidiyor.